Bazısını iyiliği emredip kötülüğü nehyetmediği için helak etti. Geçen Mürsel Efendi ile kız kursuna malzeme götürdük. Malzemeyi bıraktık. Kız kursunun karşısında da bir araba park etmiş. Arabanın içinde bir kız bir erkek. Aziz Müslümanlar. Sonra biz malzemeyi bıraktık, aşağı doğru iniyoruz. Yolun kenarında da gençler ellerinde içki şişelerini koymuşlar arabanın üstüne. Biz de gidiyoruz yani. Biz de Müslümanız yani. Gittik, şeyden aşağı iniyoruz Mürsel Efendi ile. Ama biliyorum onun içi de acıyor, benim içim de acıyor. Aklıma ayet geldi. Estaizu billah. Ves'elhum anil qaryetilleti kânet hâdıratel mevt. Bahr afen. Hâdıratel bahr. O sahil kenar, kenarında yaşayan kavmi diyor sor ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Onların halini sor, anlat. Aklıma o dedi, dedim ki Mürsel Efendi dön dedim ya. O yokuş aşağı inerken dön dedim. Döndük. Gittik uyardık tabii. Yani yaptıklarının yanlış olduğunu. Yani kötü de karşılamıyorlar genelde. Ee, içki içen çocuğun da, çocukların yanına gittik. Çocuğun sözü şu oldu. Genciz hocam dedi ya. Gençlik dedi ya. Bu gençlik kelimesi nereden geliyor ben size söylüyorum. Anadan babadan geliyor. Anası babası diyor ki gençtir, güzeldir, yakışıklıdır yapar. Sanki bu din sadece yaşlılara kalmış gibi bir hava var ya. Namazı kılan yaşlılar kılar. Gençler ama istediğini yapar. Böyle bir durum var. Allah gençlerimizi de herkes de muhafaza eylesin kardeşler. Peki bu emri bil maruf yapmayan, iyiliği anlatıp kötülükten nehyetmeyen topluluğu Allah Azze ve Celle nasıl helak etti? Bakın bu anlatacağım kıssada hepimize yeri var kardeşler. Allah'ımız Azze ve Celle diyor ki وَسَأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. O deniz kenarında yaşayanlar vardı. Onları sor, onlardan haber ver ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İz ya'dûne fi's-sebti iz te'tîhim haytânuhum yevme sebtihim şurra'u ve yevme lâ yesbitûne lâ te'tîhim. Ayet. Allah'ımız Azze ve Celle diyor ki, devamını okuyayım daha güzel olacak. Kezâlike nebluhum bimâ kânû yefsukûn. Kavim diyor, bir kavim haddi aşmaya başlamıştı. Biz de bunları imtihan etmeye, imtihan edeceğim dedi Allah Azze ve Celle. Bunlara haftanın yedi günü var. Bir günü dedim ki onların bulunduğu yer deniz kenarıydı. Oranın halkı da geçimini balık tutarak, satarak geçimlerini böyle kazanıyorlardı. Onunla besleniyorlardı. Allah Azze ve Celle dedi ki altı gün dedi orada av yapın ama cumartesi günü ne yapmayın? Av yapmayın dedi Allah Azze ve Celle. Ama dedi onları imtihan edeceğiz ya. Cumartesi günü oraya bir balık gönderdim diyor Allah Azze ve Celle. Böyle deniz balık kaynıyor. Gönderir. Balık da Allahu Teala'nın emrinde, kuşlar da Allahu Teala'nın emrinde. Her şey Allahu Teala'nın emrinde. Her şey Allahu Teala'ya itaat ediyor ama insan etmiyor aziz Müslümanlar. Diğer altı günde diyor biz onlara hiç balık göndermedim diyor Allah Azze ve Celle. İmtihan ediyorum diyor onları. Devamında diyor ki ve iz galet ümmetun minhum lime ta'uzuna kavmen illahu muhlikuhum ve mu'azibuhum azaben şedida. Kalu ma'zireten ila rabbikum ve leallehum yettekun. İşte burada şu anda bizi ilgilendiren bir şey var. Orada üç tane Allah Azze ve Celle üç topluluktan bahsediyor. Yani Erbaa'yı düşünün. Erbaa'da üç topluluk var.
Topluluğun biri Allah Azze ve Celle'nin yapmış olduğu yasağa uyuyor. Yani cumartesi yasağına uyuyor. Cumartesi günü av yapmıyor. Allah-u Teala diyor söylemişse ben oradan av yapmam. Gerekirse aç kalırım, ölürüm, yapmam diyor. Bir grup da onlar da yapmıyor. Diğer bir grup ama oradan cumartesi günü biz aç mı kalacağız diyerekten av yapıyor. İki grup kaldı değil mi? Yapmıyor. Allah-u Teala'nın emrine uyan. İki grup kaldı. Grubun biri o av yasağını delenlere gidiyor, diyor ki sizin yaptığınız yanlış. Allah Azze ve Celle cumartesi, cumartesi günü av yapmayın, yasak ediyor diyor. Diğer grupta diyor ki ya diyor onları niye uyarıyorsun bak. Nuhlikuhum ve muazzibuhum azaben şedida. Zaten Allah-u Teala onları helak edecek. Allah Azze ve Celle onları azap edecek. Ne uyarıyorsun? Onlar Allah'ın yasağını çiğnediler diyor. O uyaranlar da emri maruf yani iyiliği anlatıp kötülükten nehyedenler de diyor ki kalu dediler ki ma'ziraten ila rabbihim. Yarın Allahu Rabbiküm. Yarın Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkacağız. Allahu Teala'ya karşı bir mazeretimiz olsun. Ya Rabbi ben söyledim ama beni dinlemediler. Bir mazeretim olsun diyor bir topluluk. Ve leallehum yettekun. Belki içlerinden bazısı da ne yapar? Pişman olur, döner diyor. Allah Azze ve Celle diyor ki kardeşler, فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنْجَيْنَا الَّذ۪ينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ وَأَخَذْنَا الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ. Allah Teala diyor ki bir üç topluluktan birini kurtardık diyor. Kim bu? Emri bir maruf yapan, yani gözünün önünde kötülüğü yapanları, uyaranları kurtardık. Ama orada Allah'ın emirlerine uyan birileri daha vardı. Onların helak olduğunu söylüyor tefsirler. Niye? Çünkü yanında münkir bir şey vardı, dönüp bakmadı bile. Uyarmadı. İşte geçen gün, dün, dün de değil mi Mürsel Efendi? Dün bu ayet aklıma geldi. Ya. Ve diyor ki devamında فَلَمَّا عَتَوْا عَمَّا نُهُوا عَنْهُ قُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ. Bunlar azgınlıklarını yaptılar diyor Allah Azze ve Celle. Benim onlara cumartesi yasağını vermeme rağmen bunlar bir de kızıp bana o yasağı çiğnediler. Ben de dedim ki hepsi aşağılık maymun olsun dedim. Hepsi maymuna dönüştü diyor. Allah-u Teala onları maymuna çeviriyor ve üç beş gün yaşadıktan sonra hepsi helak olup gidiyor kardeşler. <clears throat> Görüyorsunuz değil mi? Yani belki bize çok basit geliyor. Yani sen namaza giderken cumaya, birinin cumaya gitmemesi belki senin umurunda bile değil. Yanı başında belki zina yapan birisi var. Aman ya ben namazımı kılarım, orucumu tutarım, Allah'a imanımı ederim, İslam'ın şartına uyarım. Gerisi beni ilgilendirmez diyenleri maymuna çevirdi Allah. Ve helak etti aziz Müslümanlar. Müslümanın öyle bir şansı yok. Allah Azze ve Celle bizleri şuurlu Müslümanlardan olmayı nasip eylesin. Bakın yani <clears throat> hava şartları değişti. Daha bundan iki hafta öncesine kadar hava buz gibiydi, doğru mu? Ondan sonra bakıyorsun fahiş fiyat var, artış var. Her şeyde artış oluyor. Bunun sebebi ne? Herkes bir yere bağlıyor. Herkes bir yere bağlıyor. Allah Teala da hiçbir yere bağlamayın diyor Azze ve Celle. Estaizu billah. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Siz günaha daldınız, siz kendinizi değiştirdiniz. Ben de sizin hayatınızı değiştirdim diyor. Hayatınıza zorluk veriyorum diyor Allah Azze ve Celle. Allah-u Teala kardeşler ne zorluk verirse versin. Rabbim kendisini düşünmekten bizleri ayırmasın. Her halimizde kendisini düşünelim inşallah.
Ömer bin Abdülaziz, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın torunlarından. Allah azze ve celle diyor bir kavmi helak etmez. Ama nasıl helak eder diyor? Kavimde bazı insanlar günah işler. Ve o günah işleyen kavimde olan insanlara Allah'ın yolunu tutmuş olan insanlar kızmazsalar, yani kalbinden bir buz geçirmezse, Ya Rabbi ben bundan razı değilim. Bunun yapmış olduğu fiiliyat çok çirkin bir fiiliyat. Ama gücüm yetmiyor. Elimle değiştiremiyorum. Dilimle değiştiremiyorum. Ama kalbimle ben bu işe buğz ediyorum dahi demezse diyor, Allah Azze ve Celle onların hepsini helak eder. Yuşa bin Nun aleyhisselam, Yuşa aleyhisselam, onun bulunduğu beldede yüz bin kişiyi Allah Azze ve Celle helak ediyor. Kim anlatıyor bize bunu? Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor aziz Müslümanlar. yüz bin kişi ne demek? Bunlardan altmış bin kişi aziz Müslümanlar, Allahu Teala'ya karşı azgınlık yapan insanlar. kırk bini kim biliyor musunuz? kırk bini de gece teheccüd namazı kılan insanlar. Gecesini teheccüd namazıyla geçiren, gündüzünü Allah Azze ve Celle'ye kulluğuyla geçiren insanlar. Yuşa Aleyhisselam soruyor, Ya Rab, senin yaptığın işlerde mutlaka bir hikmet vardır. Lakin bunların altmış binini anlarım, onlar sana karşı azgınlık içindeydi. Ama bu kırk binin helak olma sebebi ne Ya Rab? Allah Azze ve Celle kardeşler, benim diyor o mümin kullarımdı. Onlar haddi aşmış olan, günaha dalmış olan insanlar günah işlediklerini bile bile onlarla oturup yiyip içtiler. Cezayı görüyorsun değil mi? Yani senin bir arkadaşın var. Sen namazından niyazındasın elhamdülillah. Ama senin arkadaşın zinakar. Senin arkadaşın içki içiyor. Senin arkadaşın yapmadığı şey yok. Sen de gönlü hoş olsun diye onunla oturup kalkıyorsun. Allah o kırk bin kişiyi helak ediyor kardeşler. Ha gidersin emri maruf yaparsın, o ayrı bir şey. Ama sen onunla oturup çay içip onun sohbetini dinlersen Allah razı değil. Allah razı değil aziz Müslümanlar. Allah Azze ve Celle şu zor zamanda bizleri muhafaza eylesin. Zor zamandayız, ahir zamandayız. Ahirinin de ahirindeyiz. Allah sonumuzu hayır etsin. Gidiş iyi değil. Göstere göstere geliyor ama insanlar anlamıyor bunu. Göstere göstere Allah Azze ve Celle'nin belası geliyor.